Değerli arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi İdare Hukuk Anabilim Dalı öğretim üyesi, hocaların hocası Sıddık Sami Onar'ın manevi evladı Profesör Doktor İlhan Özay hocamız bugün vefat etti. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. İlhan hocamızın bir özelliği vardı. İlhan Hoca idare hukukunda biz 82'de öğrenciyken idarenin işlemlerinde kamu yararı ve halkın taleplerini öncelemesi gerektiğini söylerdi. Ve idarenin işlemlerinde tarafsız ve eşitlikçi bir yaklaşımla çalışması gerektiğini söylerdi. Oradan nereye geleceğim? 61. maddeye geleceğim. Arabuluculuğa geleceğim arkadaşlar. Arabuluculuk kanunu 2 yıl önce getirilirken iradelik esasının, gönüllülük esasının var olduğu söylendi. Ama ondan sonra iş hukukunda, daha sonra ticaret hukukunda ve bugün de 61. maddeyle birlikte tüketici uyuşmazlıklarında dava şartı olarak zorunlu arabuluculuk getirildi. Arabuluculuğun bir anlaşma, kişilerin kendi çözümlerini ortaya koyma anlayışı olduğunu hepimiz biliyoruz. Yargı açıkça anayasanın 36. maddesinde hak arama hürriyetinde herkes haklarını mahkemelerde erişimi ve hak arama hürriyetini kullanma hakkına sahiptir diye açık ve net bir özgürlük getiriyor. Yani vatandaş adalete erişecek, vatandaş yargıya erişecek. Vatandaş alternatif çözüm yolu olan arabuluculuk gibi, uzlaşmacılık gibi yan yollarla zorunluluk halinde bulundurmayacak. Devletin görevi bu olacak. Devletin görevi ne olacak? Anayasanın 172. maddesinde olduğu gibi tüketicinin haklarını koruyacak. Tüketici gibi, iş hukukunda işçiler gibi dezavantajlı olan grupların, yani güçsüzlerin yanında yer alacak. Ne oldu? İş hukukunda zorunlu arabuluculuk getirildi. Dava şartı olarak getirildi. Ne oldu? İşçiler artık hak kayıpları yaşamaya başladı. Arabuluculuk şirketleri adı altında işveren lehine hareket eden birçok yapı oluştu. Bakınız arkadaşlar, yargıda yargılama sürecini azaltalım derken, kısaltalım derken adil yargılama hakkı ihlalini yapmayacaksınız. Hak ihlallerini yapmayacaksınız. Yargılama uzun olabilir ama hak ihlali olmamalı. Avrupa'da arabuluculuk iradelik. Avrupa'da iş hukukunda arabuluculuk iradi, zorunlu arabuluculuk yok. Yani nereden nereye geliyorum? Bir de anayasanın 10. maddesi. Kanun önünde herkes eşit olacak. Hiçbir zümreye, sınıfa öncelik tanımayacaksınız. Eşitsiz durum koymayacaksınız. Bakın arkadaşlar, iş hukukunda zorunlu arabuluculuk geldiği zaman Sayın Türkiye Odalar Borsalar Birliği TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ne dedi?
TOBB'un 74. Genel Kurulu'nda söylüyor arkadaşlar, bakın. Özellikle iş mahkemelerindeki davalarda işveren %99 haksız çıkıyordu. Bunu değiştirmek üzere zorunlu arabuluculuk sistemini uygulamaya alınmasını sağladık dedi. Uygulanmaya alınmasını sağlamış. Nasıl sağladı? Nereden sağladı? Sarayın kurullarından sağladı. Sarayın politika kurullarından sağladı. Arkadaşlar yapmayın, eylemeyin. Siz dezavantajlı gruplara, işçilere, tüketicilerin haklarına sahip çıkmazsanız, bu holdinglere, bankalara sahip çıkarsanız vatandaşın haklarını korumazsınız. Biz halkın taleplerini karşılar yasalar yapmazsak niye yapacağız? Böyle şey olmaz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de yargı siyasallaştı. Yani tüketici dernekleri diyor ki, kardeşim diyor, biz diyor TÖF olarak diyor, federasyon olarak diyor, bu zorunlu arabulucuya karşıyız diyor. Açıkça açıklamalarda bulunuyorlar. Karşı neden olduklarını ortaya koyuyorlar. Komisyona çağırdık. Komisyona pandemi tedbirleri gereği TÖF Tüketici Örgütleri Federasyonu temsilcileri gelemedi. Haklarını anlatamadılar. Neden karşı olduklarını anlatamadılar. Yani vatandaşın hak arama özgürlüğünü anayasanın 36. maddesinden kaynaklanan niye engelliyorsunuz? Niye vatandaşın mahkemeye erişim özgürlüğünü engelliyorsunuz? Neden bu dezavantajlı olan grupların önüne engel koyuyorsunuz? Değerli arkadaşlar, ne yazık ki Türkiye'de hukuk devleti yok. Yargı siyasallaştı. Birinci örneği Şehit Kamil Belediyesi'nde Antep'te Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyesi Avukat Adnan Erol mesleki faaliyetleri nedeniyle tutuklandı. Sorguda sorulan soruyu ben size söyleyeceğim. Gözaltına alınan şahısların yakınları neden ilk sizi aramaktadır arkadaşlar? Bir ceza avukatına aradıklarından dolayı ceza avukatı terörle ilişkilendiriliyor ve tutuklama kararı veriliyor. Ya avukatlar mesleki görevlerini yapamıyorsa ne yapacak avukatlar? İkinci örnek, Cumhurbaşkanı'na hakaret davaları. Bakın arkadaşlar, bakın. Bir avukat arkadaşa Cumhurbaşkanı'na vermiş olduğu temyiz dilekçesine de Cumhurbaşkanı hakarette bulunduğundan dolayı bir yıl ceza verildi. Ertelenmedi de. Ne olacak? Bu korku imparatorluğu ne olacak arkadaşlar? İnsanlar ifade özgürlüğünü nasıl kullanacak? Anayasal hak ve özgürlükleri nasıl kullanacaklar? Bir avukatlar kendi haklarını koruyamıyorsa, çoklu baro adı altında baroları böldürüp savunma hakkını vatandaşın
Tamam.